Aşağıda kara ekosistemdeki bir besin ağı gösterilmiş. Arkadaşlar bu şekilde birden fazla besin zinciri taşıyan bu ağ arkadaşlar besin ağı diyoruz. Bu besin ağı ile ilgili diyor hangileri yanlıştır? Diyor ki 4 farklı besin zinciri bulundurur. Sayalım. Bakın bitkiden başlıyoruz. Biraz üretici zaten değil mi? Bakın şuradan gidersek fare, yılan. Burası arkadaşlar bir zincir. Şuradan gidelim kuş, yılan bir zincir. Buradan gidelim çekirge, kurbağa, yılan bir zincir. Bakın çekirgeden şu şekilde kuş, yılan gidersek başka bir zincir. Kaç tane oldu? 4 tane mi oldu? Evet. Yılan diyor yer aldığı tüm besin zincirlerinde ikinci tüketicidir. Hemen bakalım. Hepsinde ikinci tüketici mi? 4 tane zincirimiz vardı. Burası üretici demiştik zaten değil mi? Şuradan gidelim. Fare nedir arkadaşlar? Birinci dereceden tüketici. Yılan nedir? Burada ikinci dereceden tüketici. Şuradan gidelim. Kuş birinci dereceden tüketici. Yılan ikinci dereceden tüketici. Şuradan gidelim. Çekirge arkadaşlar birinci derece tüketici. Kuş ne oldu? İkinci derece tüketici. Bakın şuradan gidiyorum. Ne oldu? Yılan bu sefer üçüncü derece tüketici oldu. Şuradan gidelim. Çekirge 1 dedik. Kurbağa 2 dedik değil mi? Ondan sonra yılan ne oldu burada arkadaşlar? Gene üçüncü dereceden oldu. Bakın 2 ve 3 oluyor. Tüm besin zincirinde 2 olmuyor. Dolayısıyla yanlış oldu. Kuş ve kurbağa arasında besin rekabeti görülebilir. Bunun için ne olması lazım? Aynı besinde beslenmeleri lazım. Aynı yiyeceği yemeleri lazım. Besinle beslenmeli. Var mı böyle bir durum bakalım? Kuş ve kurbağa. Bakalım ikisi arkadaşlar ne yiyor? Çekirge yiyor değil mi? Bakın çekirgeyi hem kuş yiyor hem de kurbağa yiyor. O yüzden arkadaşlar çekirge için besin rekabeti yapabilirler diyoruz. Bu da doğru oldu. Cevabımız Bursa olacak. Hepçil beslenen organizmalar diyor. Kim bu arkadaşlar? Hepçil, hem etçil hem otçul. Yani biz değil mi? Kendinizi düşünün arkadaşlar. İnsan diyelim. Diyor ki verilen canlılardan hangilerinden hem besin alacak hem de oksijen alacak diyor. Arkadaşlar üretici kim? Bitkiler. Ne yapıyor? Karbondioksit ve suyu birleştiriyorlar. Besin artı oksijen yapıyorlar değil mi? Biz arkadaşlar hepçil canlı ne yapıyor? Ot da yiyor. Üretici yiyor yani. Besin alıyor yiyerek. Havadan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Ürettiği oksijeni alıyoruz. O zaman bu doğru. Birinci tüketici kim arkadaşlar? Bu otçul canlı demek. Yani inek. Şimdi biz inekten arkadaşlar yediğimiz zaman besin alıyoruz ama oksijen alıyor muyuz? Oksijen üretiyor mu? Değil mi? Fotosentez yapmıyor ki zaten. Bu tüketici. Aynı şekilde bakın ayrıştırıcı. Bu nedir arkadaşlar? Ayrıştırıcı. Bu da tüketicidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da ne üretemez zaten? Oksijen üretemez. Ama biz ayrıştırıcı arkadaşlar zaten organik besin de almıyoruz değil mi? Besin de almıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu da olmadı. Cevabımız ne oldu? Adana oldu.
Aşağıdaki şekilde bir su ekosistemindeki besin ağı verilmiş. Güzel. Bu besin ağı ile ilgili diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar, planktonlar bakın zincirin başında yer alıyor. Bakın burada arkadaşlar çeşitli besin ağları var. Buradan gidiyor bir besin ağımız. Birisi arkadaşlar buradan gidiyor filan. Bakın birden fazla yolumuz var devamında. Planktonlar diyor besin ağındaki her zincirin ilk halkasını oluşturuyor. Evet. Burada arkadaşlar ne var? Fitoplankton diyoruz ya, fotosentez yapan planktonlar var. Bunlar arkadaşlar zincirin başında yer alıyor diyebiliriz. Bu doğru. Diyor krillerle beslenen tüketici organizma türü sayısı sayalım. Kim kril yiyor? Bakın penguen yiyor. 1. Leopar foku yiyor. 2. Belen balinası yiyor. 3. Başka bakın şuradan orka da yiyor. 4 değil mi? Bir balina yemiyor burada arkadaşlar. 4 bu. Tür sayısı 4. Diyor ki penguen ile beslenen tüketici organizma türü sayısı. Pengueni kim yiyor arkadaşlar? Sadece balina yiyor. Bu arkadaşlar 1 oldu yani. Fazladır. Doğru. 4'e 1. Leopar fokları farklı besin zincirlerinin diyor farklı halkalarında diyor bulunabilirler. Evet bakalım arkadaşlar leopar fokuna. Bakın şuradan giderseniz bakın bir zincir oluşuyor. Şuradan orka üzerinden giderseniz başka bir zincir oluşuyor. Farklı halkalara yer alabilirler. Doğru. Orkalar ve belen balinalar diyor hepçildir. Yani hem etçil hem otçuldur. Hem etçil hem otçul. Belen balinasına bakalım arkadaşlar. Ne yiyor arkadaşlar belen balinası? Kril yiyor. Kril nedir arkadaşlar? Hayvandır. Dolayısıyla ne oldu belen balinası? Etçil olmuş oldu. Peki orkaya bakalım arkadaşlar. Orka ne yiyor? Hem kril yiyor, yani hayvan yiyor. Plankton arkadaşlar fitoplankton yediğini düşünürsek fotosentez yapan yani hem bitki yemiş oluyor gibi düşünün hem de hayvan yiyor. Orka için bu arkadaşlar belki söylenebilir. Burada plankton arkadaşlar türü verilmemiş. Fitoplankton da olabilir. Ama belen balinası arkadaşlar kesinlikle nedir? Etçildir. Orkalar arkadaşlar fitoplankton yiyebileceği için yani bitki gibi düşünün. Hem hayvan hem bitki hepçil olabilir. Ama dediğimiz gibi belen balinası için bu yanlış oluyor. Yanlışı mı soruyor? Evet, bu yanlış oldu. Krillerin de yok olması besin ağlarındaki diyor tüm zincirlerin birey sayısının değişmesine neden olabilir. Arkadaşlar bu zincirlerde zaten herhangi bir tanesinin miktarının değişmesi bu ağın arkadaşlar tamamını etkiler diyeceksiniz. Tamam mı sorularda? Evet, cevabımız Denizli oldu. Yukarıdaki besin ağında diyor soru işaretiyle gösterilen organizmalar ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar herkesten ok alan kimdi? Tabii ki ayrıştırıcıydı değil mi? Şimdi ayrıştırıcı olduğunu anladık.
Peki ayrıştırıcı kimler olabiliyordu arkadaşlar? Bakın bazı bakteriler, bazı mantarlar değil mi? Bazı mantarlar, cıvık mantarlar arkadaşlar yine ayrıştırıcı olarak besleniyor. Şimdi arkadaşlar demek ki hangisi olduğu belli değil ya, mantar da olur, bakteri de olur. Ona bakarak arkadaşlar kesinlikle diyor yanlıştır. Ona bakalım. Diyor ki sindirim enzimlerini egzostoz ile salgılar. Arkadaşlar egzostoz için ne olması lazım? Bakın koful olması lazım değil mi? Hücre içinde kofullarda arkadaşlar salgı kofullarında biriktiriliyor sindirim enzimleri. Depolanıyor yani. Daha sonra egzostoz dışarı atılıyor. Peki koful kimde olmaz? Bakteride olmaz. Arkadaşlar bakteriler endostoz, egzostoz yapamazlar. Çünkü kofula ihtiyaç var bunlar için değil mi? Ama mantar olabilir. Mantarda arkadaşlar koful bulunabilir ve egzostozla sindirim enzimlerini dışarıya gönderebilir. O zaman kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Depo karbonhidratı glikojendir. Arkadaşlar bakteriler de glikojen depolar değil mi? Mantarlar da glikojen depolar. O zaman arkadaşlar bu yanlıştır diyemeyiz. Prokaryot hücre yapısına sahiptir diyor. Bakteri olabilir. Bakteriler prokaryottur ama mantarlar arkadaşlar ökaryottur. O zaman bu da kesin olarak yanlıştır diyemeyiz. Çünkü hangisi olduğunu bilmiyoruz. İnorganik maddelerden organik madde sentez için gerekli enerji diyor. İnorganik maddelerin oksidasyon ne demek bu? Kemosentez demek. Kemosentez. Arkadaşlar kemosentez yapan canlı nedir? Ototroftur. Peki bu kim? Ayrıştırıcı. Ayrıştırıcı nedir arkadaşlar? Burada organik atıklarla besleniyor. Heterotroftur değil mi? Dolayısıyla heterotrof bir canlı yani kemosentez yapamaz. Bu yanlış oldu arkadaşlar. Bakteri de olsa burada yani saprofit bakteri de olsa mantar da olsa zaten heterotroftur. Kemosentez yapamaz. Hücre duvarı kitindir. Mantarsa olabilir değil mi? Peki bakteri ise ne olur? Peptidoglikan değil mi? Hücre duvarına sahip olabilir. Cevabımız arkadaşlar Denizli olacak. Doğaya insanlar tarafından atılan kimyasal maddelerin diyor canlılarda biyolojik birikime yol açmasının nedeni. Ne diyorduk arkadaşlar? Diyelim ki şurası besin piramidi. İşte ne var arkadaşlar? Bunun en altında üreticiler var. Onunla beslenen işte otçullar var. Devamlı arkadaşlar etçil ya da işte hepçiller geliyor diyoruz. Ve ne oluyor arkadaşlar? Üreticiden tüketiciye doğru gittikçe biyolojik birikim artıyordu. Biyolojik birikim artar. Ne oluyordu arkadaşlar bu maddeler? Biriken maddeler işte ağır metaller olabiliyor değil mi? Kurşun, cıva gibi ağır metaller. Ondan sonra DDT gibi kimyasal işte ilaçlar falan filan olabiliyor idi. Şimdi bize diyor ki neden diyor bu şekilde üreticiden tüketiciye doğru Birikiyor, birikim artıyor diyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar mikroorganizmalar tarafından parçalanamaması. Arkadaşlar doğada diyelim ki bu kimyasal maddeler atıldığı zaman eğer ayrıştırıcılar bunları parçalayabilseydi değil mi? Başka bir şey dönüştürebilseydi filan. Bunlar arkadaşlar buradaki canlılara ne olmazdı? Birikmezdi. Varlığını koruyor. Yani metabolize edemiyor bunu canlılar. Başka bir şey dönüştüremiyor, tamam mı? Şimdi cıvayı nereye dönüştürecek canlı yani, değil mi? Onun gibi düşünün. Dolayısıyla arkadaşlar parçalayıp onu ne yapabilirdi bunlar? Yok edebilirdi. Parçalayamadıkları için arkadaşlar bu şekilde canlılarda birikim gösterdiği söylenebilir. Canlı diyor metabolik olarak kullanılmaması. Aynı şekilde yani cıvayı biz vücudumuzda aldık. Bunu metabolize edemiyoruz. Başka bir şey dönüştüremiyoruz. Tamam mı? Ne oluyor arkadaşlar? Vücut bu tarz maddeleri kardeşim diyor sen ne olduğun belli değil diyor. Böyle bir kenara seni biriktireyim diyor. Tamam mı? Bu da olabilir. Parçalayamıyoruz, metabolize edemiyoruz. Mesela enerji eldesinde kullanamıyorsun, sonda yakamıyorsun yani. Onu demek istiyoruz. Vücuttan atılamaması genelde arkadaşlar suda çözülmedikleri için boşaltım yoluyla falan ne yapamıyoruz? Bunları vücuttan atamıyoruz. Atamadığın şey vücut ne yapıyor bu sefer? Biriktirme meyilinde oluyor. Böyle zararsız bir köşede otur diyor ona falan. Bu da arkadaşlar birikmesinin nedeni olabilir. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki şekilde diyor bir X faktörünün besin zincirini oluşturan canlılardaki diyor aktarım miktarı gösterilmiş. Diyor ki buna göre X diyor hangileri olabilir? Arkadaşlar dikkat edin, bakın daire diliminin şu yeşil olan kısmı aktarılıyor. Bu yeşil olan aktarılan kısmın arkadaşlar bakın bir miktar aktarılıyor. Aktarılan kısmın arkadaşlar bakın dikkat edin renklere bir miktar aktarılıyor. Bu ne ifade ediyor? Hani enerjinin %10'u aktarılıyor ya, o ne ifade ediyor? Bu nedir arkadaşlar? Enerjidir. Zehirli madde arkadaşlar zaten böyle %10'u falan aktarılamaz. Birikim artıyordu onda. Bundan bahsedemeyiz. Arkadaşlar karbondioksitin böyle aktarımı işte birikimi falan böyle bir şeyden zaten bahsedemeyiz. Burada arkadaşlar aktar enerjinin %10'u bakın aktarılıyor ya. Bu dilimde de arkadaşlar bu oran verilmiş. Cevabımız Adana olacak. Karasal bir ekosistemdeki diyor besin piramidin ikinci trofik düzeyinde bulunan organizmaların sayısında meydana gelen değişim diyor. Hemen arkadaşlar bunu somutlaştıralım. Piramidimizi çizdik. Şöyle. Kaç var? 4 mü var en fazla? 1, 2, 3 ve 4. Arkadaşlar nedir? Bakın piramidin en altındaki canlı üretici değil mi? Bakın bu basamak ne oluyor? Birinci trofik düzey oluyor. Trofik düzey oluyor. Üreticiyle beslenen canlı ne oluyor arkadaşlar? Birinci dereceden tüketici oluyor. Bu hangi trofik düzeyde yer almış oluyor arkadaşlar? İkinci trofik düzeyde yer alıyor.
Bu basamakların her birisi arkadaşlar trofik düzey oluyor. Peki birinci derece tüketiciyle beslenen canlı ne? İkinci dereceden tüketici oluyor. Bu arkadaşlar üçüncü trofik düzeyde olmuş oluyor. Trofik düzey. Bununla beslenen canlı arkadaşlar üçüncü dereceden tüketici oluyor. Bu da arkadaşlar dördüncü trofik düzeyde oluyor. Hatta bunlar arkadaşlar canlı yazalım. Bak üretici ne olsun? Buğday olsun değil mi? Onunla beslenen canlı arkadaşlar çekirge olsun. Çekirge. Onunla beslenen canlı kurbağa olsun. Onunla beslenen canlı arkadaşlar yılan olsun diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize ne diyor? İkinci trofik düzeyde bulunan diyor organizma sayısı ne yapmış? Azalmış. Kim bu arkadaşlar? Bize diyor ki çekirge sayısı azalmış. Bu nedeni ne olabilir diyor bize. Diyor ki ikinci tüketicilerin diyor sayısı artmış. Yani kurbağaların sayısı artmış. Arkadaşlar kurbağa sayısı artarsa çekirge yediği için çekirge sayısı azalır. O zaman bu doğru. Üreticilerin sayısı azalmış diyor. Arkadaşlar buğday sayısı azalırsa tabii ki de çekirge buğday yediği için çekirge sayısı da ne yapar? Azalır. O zaman bunu da alacağız. Peki dördüncü trofik düzeydeki organizmaların sayısı artmış. Kim bu arkadaşlar? Yılan. Bakın yılan sayısı artarsa ne olur? Yılan artarsa arkadaşlar kurbağa ne yapar? Azalır. Kurbağa azalırsa arkadaşlar çekirge ne yapar? Artar. Çekirge sayısını arkadaşlar azaltmaz. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Cevabımız Bursa olacak. Karasal bir ekosistemde yaşayan KLMN canlılarından diyor. K türü diyor atmosferdeki karbondioksit miktarını azaltır diyor. Oksijeni artırıyormuş. Falan filan diyor ki bize bu türlerin besin piramidinde bulundukları diyor trofik düzeylerde depolanan diyor enerji miktarının çoktan aza doğru sıralanış. Önce arkadaşlar bunu piramide bir yerleştirelim biz, tamam mı? Bakalım nasıl yerleşiyormuş. Yerleştirdikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Aktar enerji gittikçe azalıyor ya. Dolayısıyla en sonunda depolanan enerji, aktar enerji azaldığı için daha az olmuş olacak. Yani bunlar aslında bize ne diyor? Çoktan aza doğru sıralayın derken üreticiden tüketiciye doğru sıralayın. Tamam mı? Zaten K diyor karbondioksit azaltıp oksijeni artırıyormuş. Bu ne demek? Karbondioksit azalıyor. Bakın karbondioksit artı su, işte besin artı oksijen değil mi? Fotosentez demek bu. Işık ve klorofille beraber. Dolayısıyla arkadaşlar K ne demek ki? Üreticidir. Piramidin en altına yer alacak. L diyor birey sayısı artarsa K diyor azalıyormuş. L'nin K yediğini düşünebiliriz değil mi? L artarsa K ne yapar? Azalır. Tamam. N, M ile beslenmektedir diyor. Bakalım N, M ile besleniyorsa bunu böyle yazdık. Bakalım oluyor mu? Diyor ki M'nin diyor birey sayısı azalırsa, M azalırsa L diyor artar. Evet.
Çünkü M, L yiyor ya. M azalsa L artar. Tamam. Demek ki doğru sıralamışız. Diyor ki enerji miktarı çoktan aza doğru. Arkadaşlar aktarılan enerji ne yapıyor dedik? Azalıyor. Dolayısıyla en sondaki enerji daha az olacağı için depolanan enerji de az olmuş olacak. Çoktan aza K, L, M, N diye bunları sıralayacağız. Cevabımız Adana olacak. Bir orman ekosistemindeki diyor otsu bitkilerin biyokütlesini hangileri etkiler? Şimdi arkadaşlar bitki ne yapıyor? Fotosentez yapıyor değil mi? Fotosentezin formülü neydi? Karbondioksit artı su eşittir besin artı oksijen. Yani inorganikleri organik yapıyor. Toprakta ne yapıyor? Su, mineral alıyor değil mi? Fotosentezde kullanıyor bunu. Fotosentezin artması demek biyokütlesinin artması demek değil mi bu bitkilerin? Dolayısıyla arkadaşlar bu etkiler tabii ki. Topraktaki ayrıştırıcıların, çürükçülerin sayısı. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Organik atıkları inorganiğe ayrıştırıyor. İnorganikleri kim kullanıyor? Tabii ki bitki kullanıyor değil mi? Dolayısıyla bunların sayısının artması arkadaşlar bunların biyokütlesini artırıyor bitkilerin. Işık şiddeti, fotosentezde ışık kullanılıyor değil mi? Işık, klorofil. Tabii ki ışık şiddeti ve ışık alma süresi arkadaşlar fotosentez etkiler. Fotosentez artarsa ne olur arkadaşlar? Tabii ki biyokütle, besin artmış olur. Aynı habitatta diyor uzun gövdeli diyor ağaçların sıklığı. Bunlar ot. Uzun gövdeli ağaçlar arkadaşlar sık olursa neyi engeller? Bu otsu bitkilerin ışığını engeller. Fotosentez azalır. Dolayısıyla biyokütlesini tabii ki etkilemiş olur bu bitkilerin. Hepsi etkiler. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki şekilde ekosistemdeki diyor enerji akışı özetlenmiş. Arkadaşlar enerjinin kaynağı ne? Işık. Işık enerjisini kim kullanıyor? Besinde depoluyor daha doğrusu. Bakın birinci trofik düzeyde üretici var. Bitki yani değil mi? Bu bitki. Onunla beslenen canlı ne arkadaşlar? Bakın ikinci trofik düzeyde otçul canlı var. Birinci tüketici canlı, otçul canlı. Onunla beslenen canlı arkadaşlar nedir bu da? Etçil canlı diyoruz. Bakın piramidi çizerim şöyle. Yalnız piramidi baş aşağı çiziyorum. Zincir ters verilmiş, şaşırmayın bakın şöyle yani. Birinci trofik düzeyde bitki var. İkinci trofik düzeyde arkadaşlar otçul. Üçüncü trofik düzeyde de arkadaşlar etçil var. Ayrıştırıcı arkadaşlar ne dedik? Her basamakta yer alabiliyor zaten. O yüzden böyle yan tarafa yazıyoruz. Diyor ki birinci trofik düzeydeki canlıların biyokütlesi 2'den diyor fazladır. Arkadaşlar biyokütle ne yapıyordu? Üreticiden tüketiciye doğru azalıyordu. Biyokütle azalır. O zaman demek ki birim biyokütlesi 2'den nedir arkadaşlar? Tabii ki daha fazla olacak. O zaman bu doğru.
Ayrıştırıcılar diyor tüm trofik düzeylerin organik atıklarını diyor besin olarak kullanabilirler. Zaten bu besinleri alarak arkadaşlar onlardan enerji almış oluyorlar ve buradaki canlılardan ayrıştırıcılara doğru bir enerji akışı olmuş oluyor. O zaman bu da doğru. Üçüncü trofik düzeydeki organizmalar, yani etçillerden filan bahsediyor. Tüm organik ve inorganik maddeleri diyor 2'den alıyor. Arkadaşlar yani etçil canlı inorganik maddelerin tamamını otçuldan mı alıyor değil mi? Dışarıdan da alıyoruz arkadaşlar suyu değil mi? Ondan sonra oksijeni falan filan canlılar, etçil canlılar daha bir önceki canlıdan mı alıyor? Onlar organik madde alıyor, tamam mı? Organik besin alıyor. İnorganik maddeleri ondan alıyor tamamen diyemeyiz arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Diyor ki birinci düzeydeki diyor organizmalar fotosentez yapıyor. Bitkiden bahsediyor. Doğru. İkideki diyor organizmaların üreme hızı 3'ten diyor daha yüksektir. Arkadaşlar üreticiden tüketiciye doğru gittikçe üreme hızı azalır diyebiliriz. Üreme hızı azalır. Dolayısıyla 2'deki 3'ten daha fazladır deriz. Cevabımız Ceyhan olacak.